Topa hakim olmasını sağlayan bir numaralı isim oldu. Şu ana kadar görüntü bunu net bir şekilde gösterdi bizlere. Can, Emrah, tekrardan Uğur. Uğur gidiyor topla. Uğur açıyı da buldu. Uğur pasını verdi. Emrah, Uğur gerçekten muazzam bir gol izletti Mars Lojistik. Hakikaten fevkaladenin fevkinde derler ya. Öyle bir gol izletiyor Mars Lojistik takımı bizlere.
Mustafa. Mustafa vurdu, Yusuf çok iyi çıkardı. Mükemmel çıkardı Yusuf.